I will be restless. Somehow they chose me. This is my nightlife. Wanna be.
Ben giremiyorum oyuna ya.
Ders çalış, kulağını çekeyim.
Ders çalışmaktan giremiyorum zaten.
Tam çalış işte. Seni kulağını çekeyim.
Ay.
Bende mi? 100 tane var herhalde.
Ses geliyor mu lan?
Uçak sahibi, uçak sahibi sana bir şey söyleyeceğim. Anan var mı anan anan.
Oğlum küfür etme bak, küfür etme. Adam sana küfür etti mi? Niye küfür ediyorsun?
Etti ben duydum.
Geldi.
Etti.
İçimden geldi.
Gelebilir 14 tane falan. aynen.
Senin için ne kadar pis yani. İçimden küfür etmek geldi diyor ya. Ne kadar pis bir insansın sen.
Farıma küfür etmem içinden geldi.
Lan farmda ne işin var? Ağacın içinde mi yatıyorsun sen hain?
İçimden küfür etmek geldi ha.
Vallahi bile bakkala göndersem bakkal iki tokat atar geri gönderir. O yaşta yani.